Şimdi Musa Helvacı arkadaşın yanındayız. Kovanları değiştirmiş. Değiştirdiği kovanların da temizliğini yapacak. Temizliğini yapacağı kovan, dezenfeksiyonunu yapacağı kovan plastik tabanlı kovan olduğu için kenarlarını yakıyor. Kenarlarını yakıyor. Kazımış. En iyi dezenfeksiyon yöntemi yakmadır. Kovan plastik tabanlı olduğu için plastik tabanlı yakarak yapmayacak. Yakarak yapmayacak. Kenarlarını pürmüzle yakıyor. Musa, tabanı neyle şey yapıyorsun? Bir tüpü kapatır mısın?
Tabanı
Tabanı neyle dezenfekte ediyorsun?
sirkeli su.
Sirkeli suyla da tabanı dezenfekte ediyor.
Aynen. Sirkeli suyla dezenfekte ettikten sonra en az bir gün bekletiyorum. Ondan sonra arıya kullanıyorum.
Bir gün beklettikten sonra.
Aynen. Yani
Musa bir de yanında bir el arabası gibi bir şey var. Onu da anlatsana. Musa böyle icatları çok arkadaş.
bunu bal sağımında ağırlıkta kullanıyorum. Bir de kovan aktarmada yani 2-3 kovanı üst üste koyup götürmede rahat oluyor. Yani elimizde götürüp de belimizi ağrıtacağımıza hiç olmazsa böyle bir eski bir el arabasından bir aparat yaptık.
Bahar bakımı ile ilgili başka ne söylemek istersin?
Bahar bakımıyla ilgili Kovan aktarımları mutlaka yapılması gerekiyor. Yani en az yılda bir defa kovan aktarımı yapılması gerekiyor. Eski kovanlar çıkarılıp dezenfekte ettikten sonra bu şekilde yakabilirsiniz. Yani plastik taban olduğu için yakmayabilirsiniz de sirkeli suyla güzelce silip dezenfekte ettikten sonra bir gün sonra arılarınızda tekrar kullanabilirsiniz.
Koku olmuyor mu sirkeli suda?
Bir gün sonraya bıraktığımız için koku kalmıyor.
Tamam. Teşekkürler Musa.
Teşekkür ederim ben de.
İlkbahar bakımı olarak arılara ne yapacağız ondan bahsedeceğiz. İlkbahar bakımı arının bal verimini belirleyen faktördür. Bu dönemde yapılacak olan beslemeler, bu dönemde yapılacak olan varroa mücadelesi nosemaya karşı arının direncini de arttıracaktır. Bu da yıllık ortalama bal verimini etkileyecek unsurdur. Bakarsanız yıl içerisinde en fazla arı ölümleri ilkbaharda olur, ilkbaharda görünür. Şimdi şey yapacağız. Videomuzda iki tane farklı ağırlıkta arılara bakacağız. Bunda vitamin kullanılanla vitamin kullanılmayan arasında farkı göreceğiz. Buna bir bakalım bu arıya. Bu arılarda vitamin kullanılmadı. 4 çıtalı bir arı. 4 çıtalı bir arı. Aynı bölgede, aynı güçteki arılara bakacağız. Aradaki farkı göreceğiz. Bu petek boş. Şu peteği çeksene Bekir. Peteği çek. Burada serpme getirmiş. Polen var.
Burada yavru. Burada da yavru var. Bu şekilde. Son çıta burada da yavru var. 4 çıtalı bir kovanda 2 çıtasında yavru var. Arımız 2019 anası. 2019 anası. Bunlara probiyotik, prebiyotik şeylerden kullanmıştım.
Daha var ya. Ana da orada.
Sonda mı ana?
Hmm.
Oo, full yavru. Full yumurta basmış.
Gönder anaya bakayım. Hı.
Evet, yeşil ana. Yeşil boyalı ana. Son çıtada yumurta atıyor. Şu uzaktan da çek Bekir.
Bak iyi gösterdi.
Çıtayı da çek uzaktan şeyine, gücüne.
İyi, iyi gösterdi.
Yani bu
Ya şöyle şey yap. Düşmesin ana şey duruyor.
tamam.
Ana çok güzelmiş.
Bu 2019'un anası. Şu çıtaları özellikle sizin için açıp gösteriyorum. Yoksa normalde bu şekilde bir arıyı çok fazla rahatsız etmem ama video çekmek için şurada açıkta olan yerlerde yavru var, yumurta var. Kapalı yerlerde zaten evet, açıktaki yerlerde yavru var. Sökmüş yavruyu. İkinci parti şeye dönmüş.
Çok güzel.
Yani aha.
Bakalım.
Anlayayım. Bu yavruyu patlattığı zaman bu petek isterden Bekir. Evet, yavrular. Ben böyle seviyorum, böyle tam kapalı boydan boya. Diğer tarafını göstereyim. Evet, boşluklu yerlerde de yavruyu söktüğü yerlerde de tekrardan yumurta basmış. Kırmızı bir polen geliyor. Arı sıkışık sağlıklı demek oluyor. Sıkışık arı sağlıklı arı. Burada bal var.
Boş. Bu çıta bal var. Polen var.
Bal var, polen var bu son çıtada. 4 çıta arı.
3 çıtası yer.
3 çıtası yavru. Arı, ana arı son çıtada yumurta atıyor. Yani şimdi bazı arıcı arkadaşlar sarı toz, kırmızı toz diye antibiyotik kullanıyorlar. Burada antibiyotik insandaki gibi aynı. İnsandaki gibi eğer bir hastalık yoksa antibiyotik arının bağırsak florasını bozuyor ve arıya yarardan çok zarar veriyor.